Böyle çekelim arkadaşlar. Bakın bir önceki köprü oradaydı. Şimdiki köprümüz böyle. Buradaki köprüyü de burası da Selçuklu. Bir güneş vuruyor. Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir cami gösterelim. Aynen Mekke Medine'dekiler gibi. Medine'deki gibi yeşil kubbe görüyorsunuz camiyi. Konya'mız yenileniyor. Yeşil Konya adı üstünde zaten. Yeşil beyaz. Konya'mız her gün yenileniyor. Bu arada sokak köpeklerine belediye talimat başladı. Topluyor. Belediye buradan Konya Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. Konya Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. Köpekleri topladığı için. Böyle. Evet, şöyle dağı bile gözükmüyor ya. Telefon bile güneşe dayanamadı. Alt geçit. Vatandaşlar genellikle alt geçiti kullansalar kimileri şuradan gidiyor bak. Hadi şimdilik hoşça kalın. Tekrar videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.